20 Ekim 1979 Dünya Gıda Günü. 20 Ekim her yıl dünyada Gıda Günü olarak kutlanmaktadır. Bu özel gün açlık ve yetersiz beslenme sorunlarına dikkat çekmeyi amaçlamaktadır. 1979 yılında Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO tarafından ilan edilen bugün, insanların yeterli ve sağlıklı gıdaya erişim haklarını vurgulamakta ve dünya genelinde gıda güvenliği konularında farkındalık yaratmaktadır. Dünya Gıda Günü, gıda üretimi, dağıtımı, tüketimi ve ilgili sorunları ele almak için çeşitli etkinlikler ve kampanyalar düzenlemektedir. Bu etkinlikler gıda israfının azaltılması, tarımsal üretkenliğin arttırılması ve açlıkla mücadele konularında toplumsal bilinci arttırmayı hedeflemektedir. Her yıl farklı bir tema belirlenerek dünya genelinde açlık ve beslenme sorunlarının çözümüne dair tartışmalar başlatılmaktadır. Gıda güvenliği yalnızca bireylerin sağlığı için değil, aynı zamanda sosyal ve ekonomik istikrar için de kritik bir öneme sahiptir. FAO ve diğer uluslararası kuruluşlar bugün vesilesiyle gıda kaynaklarının sürdürülebilir yöntemi ve beslenme iyileştirmeleri üzerinde çalışmalar yürütmektedir.